Alevilerde Allah Allah, Allah eyvallah, aşk ile, aşk-ı niyazımla, hu erenler ve can hitap ve manaları üzerine bilgi sunmak istiyorum. Allah Allah manası nedir? Duanın, yalvarışın, zikrin doğruca Allah'a yönelik olduğu için sonuçta kabul edecek olan da olmayan da yine Allah'ın kendisidir. Ve dolayısıyla zikir, dua, çağırma, yalvarış Allah'ın adıyla başlar ve Allah'ın adıyla da biter. Bir örnek verecek olursak, yapılan duaların, gülbankların, dileklerin sonunda Allah Allah diyerek Allah'ı zikretmiş, anmış olmakla birlikte duanın kabulünü de Allah'ın kendisinden dilemektir. Allah'ın kendisinden dilemektir. Allah eyvallah manasına gelince, eyvallah hitabı muhabbete, aşka dayalı bir teslimiyet söz konusudur. Dolayısıyla buradaki teslimiyet zora, mecburiyete dayalı bir teslimiyetten öteye önce Allah'a, Allah'ın izniyle anlamına gelmesiyle beraber muhabbete, aşka dayalı bir teslimiyettir. Örnek olarak Allah eyvallah. Allah'a duyulan muhabbet ve aşktan dolayı ikram edilenin karşılığı olarak katılıyorum, kabul ediyorum. Aynen öyledir. İnancım ve güvencim tamdır gibi manalara gelir. Aşk ile manasına gelince ilahi saygı ve hürmetten ibarettir. İnsanlardaki aşk, yani bedensel aşk, zaman limiti içerisinde biter ve söner gider. Ama ilahi aşk, yani Allah'a duyulan muhabbet ise sonsuz ve kadimdir. Dolayısıyla Allah'a gönülden muhabbet duyan müminlerin, erenlerin ve birbirlerine kullandıkları hitaptır. Allah'a duyulan hürmet ve sevgiden gelen saygıdır ve karşısındaki mümine, erene saygı gösterme anlamındadır. Aşk-ı niyazımla. Aşk-ı niyazımla manası tasavvufta niyaz, dua, yalvarma, yakarma anlamına gelir. Aşk ise bedensel aşk değil, manen Allah'a duyulan muhabbet, bağlılık, teslimiyettir. Yani gönülde Allah'a yönelik tüm duyguların bileşimidir.
Gönlü muhabbet ve sevgi ile dolu olan hak dostu tasavvuf erenleri birbirlerini ilahi aşk ile selamlar ve aynı zamanda bu ifadeyle birbirlerine olan saygı ve bağlılıklarını dile getirmiş oluyorlar. Bir örnek. Aşk-ı niyazımla, aşk-ı niyazımla derken sizi Allah'a duyduğum muhabbet, sevgi, iman ve teslimiyetle selamlıyorum. Allah'ın selameti üzerinize olsun demektir. Hu erenler. Hu erenler manası. Hu, o, o yani Allah demektir. Allah'ın seçkin isimlerinden biri de Hu'dur. Ve yaşam kaynağı, dirilten anlamına gelir. Allah'ın sevgi ve muhabbetiyle yani gönülden selamlama hitabıdır. Buna da bir örnek verecek olursak, Hu erenler dediğimiz zaman Allah'a duyulan sevgi ve muhabbet ile yani gönül muhabbetiyle sizleri selamlıyorum demektir. Çünkü gönül Allah'ın mekanıdır. Dolayısıyla hak dostu olan birinin gönlünde sevgi, iyilik ve muhabbet vardır. Son olarak da can kelimesinin manasına bakalım. Can kelimesi insan oğlunu kutsama, yakınlaştırma, yüceltme yani insanın kendi varlığı, özü anlamındadır. Ve Aleviler can kelimesiyle kendi cem ibadetlerinde dişi erkek, senlik benlik olayını ortadan kaldırarak sadece insan kavramını öne çıkartmışlardır. Buna da bir örnek verecek olursak, gelin canlar bir olalım. Görüldüğü gibi insan merkezlidir. Dolayısıyla birliğe çağrılan ve bir olan da insanın ta kendisidir. Allah eyvallah, aşkı muhabbetimle.